Merhaba arkadaşlar. Az Piton Baba'yı göstereyim dedim. Piton Baba böyle geziyor. Pusat. Dürzü. Arkadaşlar Tosbiğimizin durumu yine aynı şekilde çok sarhoş gibi. İnşallah düzelecek. Piton Baba dediğim gibi arkadaşlar emekli bir adam gibi düşünün. Şimdi ben bu hayvanı ipe bağlayamam. Burana da diken batmış oğlum. Veya bir yuvada sabit bırakamam. Çünkü bu hayvan gezmesi lazım. Arkadaşlar pitonu bırakayım içeri girsin. Kapıyı açmamı bekliyor. Bak. <laughs> Tosbik sen niye girdin kızım? Gel gezecek senden gel. Tosbik. Hadi git de yat oğlum hadi. Hadi git de yat oğlum. Tosbik sen gel kızım. Dede yatsın gel dede. Gel. Bak ne kadar dembül dümbül gidiyor. Tosbik hanım gel. Gel kızım. Gel babasının kızı gel. Pusat. <laughs> Ayı. Ayı. Yine hopladın zıpladın buraya geldin lan dürzü. Değil mi lan? Pusat. Kış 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 kış. Hem şöyle be. Piton baba yatmayacak mı oğlum? Ha? Hadi gir de yat hadi. O yan taraf bu herhalde pusadı bozur sanıyor arkadaşlar. Bozurdan çekindiği için. Gel bakalım oğlum gel. Gel. Bak burada pusat var pusat. Bozu değil pusat bu gel. Gel oğlum. Gel kral gel. Gel bakalım oğlum gel. Dede seni görsün gel. Dedeyi bir gör gel. Heh. Gördün mü oğlum pusat pusat. Gördün mü? <laughs> Hop ben bak o dedesine bile saygı gösteriyor arkadaşlar. Ezilip büzülüyor nasıl bozonun karşısında ezilip büzülüyor böyle. Hareketler, tavırlar. Bak. <laughs> Heh, dedeyi az oynat. <laughs> Aferin size. Gel. Tosbağa yumruk atan sen gel buraya.
Erkek. <laughs> Yavaş erkek. <laughs> Gel gel gel. Dedeyi de ayıktırdın lan. <laughs> Değil mi oğlum? Sabah şurada bozo kemik yiyordu oğlum. Gel bak. Gel kemikçi. Ha bitmiş oğlum lan. Ha burada kemik vardı. Gel bak. Bakın arkadaşlar Tospi'yi iyice izleyin. Bakın neredeyse devrilecek yani. Piton baba. Vallahi arkadaşlar pitonun maşallahı var. Yani bu yaşına rağmen şeyin de keyfi de yerinde maşallah. Hah, bu saat tam önünde kemik var oğlum bak. Aha aha aha. Aha aha aha. Bulamadın aha. Ha. Ha buldun kemiği. Kıtırdat bakalım. Aman oradan çekil. Çekil kızım Tospik. Gel. Gel Tospik gel. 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 Heh. Bir de gurler eder de dürzü. O alacağım bak ona seslenmedi arkadaşlar, görüyor musunuz? Dedeye seslenmedi, aferin lan benim oğluma. Aferin lan size. Dede. Dede yatacak herhalde dede. Dede yatsın. Şimdi biraz pusatın üstüne oynuyorum arkadaşlar. Tam kıvamına geldi. Biraz daha böyle aynı bozo gibi cesarete getirmek lazım. Zaten cesaret 10 numara maşallah. Biraz daha arkasından destekli bir şekilde gezdirdim mi canavar oluyor dürzü. Hemen lan pusat. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var pusatta. Ondan bahsedeyim. Bu tam dur oğlum bir dakika dur. Gel bir gel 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 gel. Bir dakika dur. Şundan bahsedeyim dur dur. Dur oğlum dur. Dur lan. Dur lan. <laughs> Dur bak bir dakika dur. Bak ipine bastırıp da yanına geleceğim dur. Heh. Bakın arkadaşlar şöyle surat yapısından. Bakın şu tam şu baş parmağımın orada bir tümsek var. Bu kangallarda oluyormuş arkadaşlar. Biraz araştırırsanız farkına varırsınız. Tam burada bir tümseği var yani bunun. O kimmiş lan? Kimmiş oğlum? Ha? Kimmiş lan? <laughs> Gel. Gel. Dede geliyor dede. Dede yatamıyor mu? Ne oluyor? Gel. Koş, koş, koş. Hadi koş. Dedeyle oyna hadi. Dedeyle oyna, dedeyle oyna. Gel. Bütün baba. Babasının oğlu. Kimmiş lan o? Pusat. He mi? He mi lan? Vay ayı vay. Kengeriyor. Bak şimdi o işedi ya. <laughs> Vay dürzü var. Ha, Hasan kardeşimin eneği geliyor. Gel. Bu enek de güzel arkadaşlar. Bakın. <laughs> Elleme lan. <laughs> Bu da Hasan kardeşimin eneği arkadaşlar. Yavaş. Yaklaşık 2,5 aylık falan. Çok güzel bir enek. Yavaş dur Pusat. Dürzülük yapma dur. <laughs> Yavaş yavaş dürzü. Ben seni biliyorum. Sen yumruk atıyorsun. <laughs> Kızdı bana, o da ona kızıyor. Hadi gel buraya. Gel. Gel bak Pusat. <laughs> Heh, oynayın. Ben bildim bir oynama Pusat. Senin gücün şey mi yani? Bak bak. <laughs> Ezip geçiyor diyoruz. Gel bak gel gel gel. Maşallah bu da çok güzel arkadaşlar bakın. <laughs> Gel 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 gel. Aferin sana. <laughs> Hangisi oğlum ha? Hangisi oğlum ha? Pusat nereye çekiyorsun Pusat? Ulan hiç boğazın durmuyor lan. <laughs> Hayvana neye dalan dur. <laughs> Dürzü. O da iyi. <laughs> Bak. <laughs> Onu da kemikçi yaptı valla.
Aferin benim kızım. Aferin, aferin, aferin ha. Arkadaşlar bakın koşuşu bile farklı ya. Ya kurban olurum sana ha. <laughs> Oyna, oyna kızım oyna. Tospik Hanım. Şu dürzüyü şuraya bir bağlayayım dur. Heh. Gel bakalım oynayın bakalım hadi. Beraber bir oynayın oynayın hadi. Tospik gel kızım. Gel babasının kızı gel. Ne çok içtiydin ben sana diyorum ki bu kadar içme. <laughs> Gel bakalım. Sarhoş. Gel buraya. Tospik. <laughs> Ha, Tospik şimdi canlı olacaktı ki. Vızır vızır. Aferin size. Arkadaşlar şöyle biraz Tospik'in durumunu göstereyim dedim. Biraz da Piton babayı göstereyim dedim. Bak. Bak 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 bak. Ah, ah, sağlığı yerinde biraz olsa seninle nasıl oynar da. Ama şimdi kafa dönüyor. Enik nasıl arkadaşlar enik. Enik güzel. Salı falan yerinde. Aferin size. <laughs> Hemen canlanıyor lan. Dürzü. Bu saat yumruk ne atma bak. Yumruk atma. <laughs> Bak, bak, yavaş yavaş ona yavaş yavaş. Bak bak sinirleniyor bak, ablayı kızdırma. Ablayı kızdırma. Anam, hadi kalk kızım. Kalk kızım ayağa. Hah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Doğru düzgün ayakta duramıyor hayvan. Sana kızacağı adam mı işte. Şu anda durumu iyi değil onun. Ya.
Gel bakalım Tospik. Gel kızım yanıma gel. Yoruldun artık, hadi içeri girelim, hadi gel. Az daha dinlen kızım gel. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tospik Hanım'ı dinlendireyim az. Gel kızım. Gel babasının kızım.